Arkadaşlar herkese merhaba. Artık yedinci sınıfa geçtiniz, yani bu ne demek? L G S'ye bir adım daha yaklaştınız. O yüzden de bu yılki sorumluluklarınız altıncı sınıfa göre çok daha fazla olacak. Bunu önceden belirtelim. Bu yüzden de bu yaz içinde yapmanız gerekenler de tabii ki önceki yazlara göre yine daha fazla. Şimdi gelin hep beraber bu yapmanız gerekenler nelermiş bunlara bakalım. İlk olarak şunu söyleyelim. Yapmanız gerekenler daha fazla dedim ya. Lütfen bu sizi korkutmasın. Çünkü aslında ilk yapmanız gereken şey dinlenmek. Tatil demek dinlenmek demek. Lütfen bunu unutmayın. Özellikle de bir buçuk yıllık pandemi süreci eğitim hayatınızı biraz daha zorlaştırdı. Bunu biliyorum. İşte okulda verilen ödevler, özellikle yazı ödevleri, sınavlarınız, denemeleriniz, dersler, canlı dersler derken işler biraz daha zorlaştı. O yüzden dinlenmeyi, gerçekten güzel bir tatili hak ettiniz. Bazı arkadaşlarımız şunu söylüyor. İyi de hocam biz yediye geçtik. Önümüzdeki sene sınav var. O yüzden biz bu yaz tatilinde çok çalışmalıyız diyenleriniz var. Evet, çalışmalısınız. Eğer ki şimdiden çok büyük bir tempo ile işe başlarsanız önümüzdeki yaz, yani asıl sekize geçtiğiniz yaz çok yorulmuş olursunuz. Artık birazcık bıkkınlık gelmiş olur ve asıl çalışmanız gereken zamanda motivasyonunuz düşmüş olur. Unutmayın ki dinlenmiş bir kişi her zaman çok daha verimli çalışır. O yüzden güzelce bir tatil yapıp arkasından yapmanız gerekenleri sırayla yapabilirsiniz. Ayrıca da eğitim hayatı boyunca lütfen unutmayın ki konular her zaman birbirleriyle oldukça bağlantılı oluyor. Yani bu sene öğrendiğiniz bir konuyu gelecek yıl yeniden öğreneceksiniz. Üzerine farklı bilgiler ekleyerek öğreneceksiniz. Yani temelde bir boşluğunuz kalırsa, bir eksiğiniz kalırsa gelecek yılda o konuyu öğrenmekte zorlanırsınız. İşte bunun için de bizlerin kısa süre sonra başlayacak olan altıdan yediye hazırlık kampına katılabilirsiniz. Böylece tüm konu eksiklerinizi kapatırsınız. Aynı zamanda bu kamp ile bir diğer önemli maddemiz olan da gelecek yılın konularına çalışmalarına başlayabilirsin. Unutma ki eğer şimdiden gelecek yılın konularına bir göz gezdirirsen, en azından başlıkları bile öğrenirsen bu senin hazır bulunuşluk seviyeni çok fazla arttıracağı için öğretmenin konuları anlatırken sen konuları çok daha iyi kavrayabilirsin. Ve yedinci sınıf arkadaşlarımızdan en sık duyduğumuz şeyi de sana söylemek istiyorum. Hocam ben yeni nesil soruları çözemiyorum diyorlar. Ne yapmalıyım diyorlar. Gerçekten yedinci sınıfta artık soru çözme alışkanlığını biraz daha arttırdığımız için yeni nesil sorularla daha fazla mücadele etmeye başlıyoruz ve zorlanıyoruz. Bu çok normal ve çok doğal. O yüzden siz de bu yaz tatilinde yeni nesil sorularla ilgili pratikler yapabilirsiniz. Bunun için sizlere söylemem gereken iki tane önemli şey var. Eğer gerçekten yeni nesil sorularda başarılı olmak istiyorsanız kitap okumayı ve paragraf çözmeyi asla ihmal etmemelisiniz. Şimdi bazı arkadaşlarımız şunu söylüyor. Hocam ben kitap okumayı çok seviyorum. Sadece kitap okusam yetmez mi? Ya da kimileri de şunu söyleyebiliyor. Hocam ben kitap okumayı hiç sevmiyorum. Sadece paragraf çözsem yetmez mi? Hayır, yetmez. İkisi mutlaka bir arada olmalı. Evet, kitap okumak bizim işte daha hızlı okumamızı sağlıyor. Okuduğumuzu daha iyi anlamamızı sağlıyor. Ama bize testteki pratikliği vermiyor. Yine aynı şekilde paragraf çözmek bize test pratikliği kazandırıyor ama daha hızlı okuma veya okuduğun daha iyi anlama gibi özellikleri sunmuyor. O yüzden mutlaka ikisini bir arada yaparak yeni nesil sorularda daha başarılı olma şansı yakalayabilirsiniz. Son olarak da hem yedinci sınıfta hem de hayatınızın geri kalan bölümlerinde gerçekten başarılı olmak istiyorsanız Planlı çalışmaya alışmanız gerekiyor. Özellikle de sınav dönemlerinde planlı çalışma hayat kurtarıyor diyebilirim. Hangi gün ne yapacağınızı bilmek çok önemli. Böylece konuları yetiştirememe riski kalmıyor. Aynı zamanda zaman nasıl kullanacağınızı da çok daha iyi biliyorsunuz. O yüzden yaz tatilinde uyabileceğinizi düşündüğünüz bir program hazırlamakta fayda var. İlk hafta bir deneyin. Eğer ki uyamadıysanız, işte bu size uygun gelmediyse gelecek haftalarda bu programda değişiklikler yaparak da sizler için en uygun programı bulmuş olursunuz. Bu da sekizinci sınıfta da sizin işinizi çok daha kolaylaştırır. Evet arkadaşlar, bugün sizinle altıncı sınıftan yedinci sınıfa geçerken yapmanız gerekenlerle ilgili konuştuk. Bunların içinde benim en çok önemsediğim tabii ki de sizin dinlenmeniz. Yorucu bir yılın ardından mutlaka dinlenerek diğer maddelere geçin. Bunu lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.